Size. Ondan sonra bir tanesi kalktı aynen şöyle dedi. E şimdi oraya cami de koyacaklar, ne yapayım? Dedim sana ne? Sen bir şey yapmayacaksın ki. İster cami koysun ister başka, bizi ilgilendiren bir konu değil ki. Ama adamın cami koyma hakkı, çamaşırhane koyma hakkı, toplum merkezi koyma hakkı var. Ama bu kentte onlar yaşayacaklarsa ki kalıcı konutlara geçmemiz uzun bir zaman, Ağustos hayal, en az beş altı seneye ihtiyacımız var ve bu insanlar orayı çok uzun kullanacaklar. Neden? Çünkü afet konutları olduğu için elektrik ve su parası ödemeyecekler. Kendilerine sabit konutlar, kalıcı konutlar versek de daha yoksullar gelip kullanacak orayı. Yani burası Gölcük gibi bilmem kimi on yıl kullanacak. Mesela şimdi bizim bakış açımız bu. Gönüllülük sadece gidip bir tane fasulye dağıtmak değil. Sadece birisinin tansiyonunu ölçmek değil. Onu hak ettiği insani yaşama döndürmek için yapılacak her adımda onun yanında olup onu desteklemekle ilgili bir şey. Hani bu nedenle gönüllülükte yani sizin afete ilk müdahaleden onların kalkınma için çizdikleri bütün yollarda her adımda onların yanınızda olmanız lazım. Ya da diyeceksiniz ki ben o kadarını yapamazsam ben burada olmalıyım. Ama mutlaka bir şey olmalı. Çünkü karşınızdakine çok mutlu et. Geçen sene en başında bir, biz herkese çadır vereceğiz deyip herkesin beklentilerini yükseltip sonra kimseyi yere vurdurmamamız lazım. Yani biz alana çıktığımız zaman biz size her şeyi yapacağız dememek lazım. Yani gönüllü de sivil toplum örgütü neyse grup, inisiyatif grup, ha, yapacağını mutlaka çerçevelerini çizmeli. Çerçeveler çizilmediği zaman amaçlarınız, hedefleriniz ve kaynaklarınızı iyi kullanamadığınız zaman karşı tarafı gerçekten büyük hayal kırıklıklarına uğratıyorsunuz. Bunları iyi düşünmek lazım. Hani ilk afete müdahale eden en sonuna kadar da her şeyi iyi yapmak lazım. Bunun için benim için en güzel örneklerden bir tanesi Mavi Hilal'dir. Mavi Hilal, e, bilmiyorum siz tanıyor musunuz Mavi Hilalcileri? Mavi Hilalciler fırıncılardır. Babaları fırıncıydı. Ve bunlar işte fırın kurmak istediler. Yine bir sürü bir hikaye, olaylar oldu. En sonunda adamlar fırınlarını kurdular. Ve derken Mavi Hilal çok güzel bir şey geldi. Almanya'da partnerleri e, İslami İslam Afet bir şey bir şeydir. Bir şey bir derneği, vakfı var çok büyük. Onların buradaki yerel temsilcileridir Mavi Hilal. Tanışmanızı çok isterim. Mavi Hilal ilk afet anından sonuna kadar her zaman bir programı vardı. Şimdi mesela nedir? Gitti bir köy seçti. O köyde ilk müdahalesini yaptı. Nedir? Yiyecek gerekiyordu, soba gerekiyordu, battaniye gerekiyordu. Neyse yaptı. İkinci adım evlerin yardım. Üçüncü adım bir kırsal kalkınma. Koyuncu beş tane koyunun verilmesi. O koyunla ilgili neler yapılması gerekiyor? Yani sadece orayı, yani bunu bütün örgütlerin yapması gerekmez. Ama müdahale mesela böyle bir şeyde Mavi Hilal'e destek olmak. Mesela ben dedim, ben tandır evleri için parayı buldum. Tandır evlerinde sen bana yardım et organizasyonda. İşte bilmem kim bilmem ne olsa. Bunun gibi mesela daha büyüyen derneklerde böyle vakıflara ihtiyacımız var. Yani her adım atsın. Mesela şey, İ H A'ya diyorum, siz su deposu, su şeysi açıyorsunuz, su kuyusu. Peki sonrası? Sonrası yoksa o bir işe yaramaz.
O su kuyusundan çıkan suyun nasıl kullanılacağını, nasıl küçük üretim alanları yapacağını anlatmazsak biz yine yarım iş yapmış oluruz. Bugün yine afette çadır kurup aman sen su içme, kapalı su iç diyoruz. Sanki kapalı su bedavaymış gibi bir buçuk liraya satıyor ahlaksızlar kapalı suyu. Bu değil ama klor tableti dağıtın. Klor tableti olmadı bir litreye bir damla tentürdiyot. Tentürdiyot mu bulamadık? Bir damla çamaşır suyu gibi o anda onların da nedir hayatlarını devam ettireceği şeyler. Çünkü şöyle bir şey var. Afette, afet dersini anlatırlar. Klor tableti atın, bilmem seyyar tuvalet kullanın. E yok, ne yapacağız? Onun mutlaka muadili şeyleri de hem bizim bilmemiz hem de gittiğimiz yerlerde onları önermemiz gerekiyor. Bunlar da önemli şeyler. Yani afete girmeden hem afette yapılacaklara ilişkin bir ön bilgimiz hem de bizim kendi görevimizle ilgili kesin bilgimizin olması lazım. O zaman işte yani gerçekten bir şey olmuş olur. Ben bir şey gittik, belediyeye gidiyorsun, valiliğe gidiyorsun. Bak kardeşim klor tabletleri dağıttım, yakında ishal olacaklar. Ya da çok basit şeydir. Yani hani geçen gün arkadaşlara anlattım. Çadırların bir türlü o mıcır dökmezler o çadır kentleri kurarken. Deli oluyorsun. Çadırları yaparken de altına hiç strafor ya da tahta palet koymazlar. En sonunda yine Marmara depreminde bir şimdi taşındık. Sağ olsun Ümit'le aklımıza geldi. Biz yazı yazdık. Çadır kentler kurulurken arkalarına işte altlarına bilmem ne koymak elzemdir. Mustafa Kemal Atatürk. Her tarafa faks çektik. Ondan sonra çadır kentlerinin altına palet koydular. Hani halk, devletin ve halkın da böyle yani. Hani bunun ötesi yok yani, yapacak bir şey yok. Hani bütün bu müdahaleleri özetle bilmek lazım. Hani bu depreme gelince dedim zaten, hani ben bunu valinin kendisine de söyledim. Daha doğrusu yazdım. Ee, dünya tarihinde herhalde parasıyla bu kadar kötü yönetilen afet olarak tarihe geçecek bir şey. Hani paramızla en kötü. Yani çadır yok diyoruz. Herkes yani yüz tane çadır gidip bir termal kutup çadırı alamıyor muyuz Kanada'dan? Yani bin çadır alacak bu devletin parası mı yok onu da bilmiyorum ben. İşte bunun için ne yapmak lazım? Bunu ben diyorum. Siz kendi aranızda konuşuyorsunuz. Ben çenesi düşük bir kadın olarak her yerde sürekli. Ama ne bu bir işe yaramıyor. Çünkü nedir? Biz bir sivil baskı aracı kuramıyoruz afette. Hani bunu yapamıyoruz. Bundan çekin ama hani mutlaka grupların bir, bir araya gelip o sivil baskı araçlarını kurmamız lazım ki hani onların aklına gelmiyorsa bile en sonunda gelsin. Yani başka türlü biz burayı, çünkü devletin rolünü oynamamıza gerek yok. Biz devlet değiliz. Evet, o konteyneri yapsın. Ama konteyner yaparken çocuklar için de bir yer ayırması gerektiğini bilmeli. Evlerin dip dibe olmaması gerektiğini gerekirse biz hatırlatalım. Çünkü artık o kendi bildiği, tanıdığı mahallenin dışında bir yere geliyor. Hiç tanımadığı insanlarla karşı karşıya oluyor. Ve o zaman ben bilmediğim insanla belki göz teması eşimin kurmasını istemiyorum. Yan taraf bilmiyorum kimlerdir, nedir. O zaman ona göre e, kapıların ve pencerelerin açılmasının bilinmesi lazım. Çadırları Allah'ım yarabbim dip dibe dip dibe kuruyorlar. Halbuki o çadırlarda silüetler gözüküyor. Vazgeçtim her şeyden. Bir yangın çıksa yangını söndürme mesafeniz yok sizin çadırda. Çadırda yangını söndürme mesafesi yok. Hani bütün bunlar Devletin aslında bilmesi, hadi bilmiyor dedim, vazgeçtim. O zaman bizim bunları hatırlatmamız lazım.